Merhaba arkadaşlar. Bugünkü model şirketimiz Karsu Tekstil. Şimdi lütfen dikkatle izleyin arkadaşlar. Niçin Karsu Tekstil? İki tane arkadaşımız, üç tane arkadaşımız buradan yazmış. Bu şirketle ilgili e, telefonuma mesajlar da geldi. Biri Nuri Kılınç Bey, biri Mehmet Akif Çevik Bey. Kenan Bey merhaba, Karsu Tekstil'de bugün yaşananlar Kartonsan'da da yaşananların aynısı olabilir mi? Ee, Nuri Bey de benzer mesaj atmış. Şimdi arkadaşlar, dün akşam dün akşam Samet Şahin Kalekim videosunda Kartonsan'a değindiğim videoda bu Samet Şahin aba altından sopa göstermiş. Şimdi kanalımda kanalıma abone, dikkatle izleyen, yazılım sahibi olan Adalet Bakanlığı'nın üst düzey bürokratlarını da gözlerinden kaçmışsa buradan onlara da bir şekilde belirteyim. Hani borsadan nefret edip tam çıkarken bu kanalı tanıyan e, bürokratlara bakın kimler borsadan e, nefret ettiriyorlar küçük yatırımcıyı. Dayı emekli maaşını al otur, karışma bu işlere. Hangi işlere karışma diye bana tehdit ve şantajda bulunuyor bu Samet Şahin. Diyorum ki Kartonsan'da arkadaşlar bu bilançoyu, e, bu tabanı hak etmiyor. Kartonsan ne yapmıştı? Bakın altmış sekiz liralara kadar düşürülmüştü bilançosundan sonra. Sonra yatırımcının elinden malı alınınca şu anda doksan üç liraya kadar çıktı. Şimdi bu kardeş rahatsız olmuş.
Bu kardeş rahatsız olmuş, diyor ki dayı emekli maaşını al otur, karışma bu işlere. Hangi işlere? Küçük yatırımcıyı ikaz edip uyardığım için. Elinizdeki hisseleri ucuza kaptırmayın diye. Bakalım bu arkadaş vatanperver bir arkadaş, sözüm ona. on beş Temmuz Köprüsü'ndeki zafer sevincimiz. Buraya video koymuş, güya burada o da varmış. Şimdi bu arkadaş çok vatansever. on beş Temmuz Köprüsü'nde zafer sevinci kutlamış. Şimdi arkadaşlar bu nasıl bir vatanperverlik? Vatanındaki milletin soyulmasına karışma diyen, küçük yatırımcıyı uyaran, ikaz eden, bilgilendiren kişiye sen bu işleri karışma diyen bir vatanperver bu arkadaşımız. Yahu içinde milleti olmayan vatan vatan mıdır? He? Yani vatanındaki milletin soyulsun, kandırılsın, cebinden ucuza paraları alınsın, vatanperverlik öyle mi? Evet arkadaşlar, kanalımdaki Adalet Bakanlığı'ndaki üst düzey bürokratlara e, bakın borsada nasıl işlerin döndüğü, ben zaten bekliyordum yani. Hanidir bekliyordum. Bakalım nereden kim zıplayacak diye. An biri zıpladı. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim bakalım Karsu Tekstil'e. Ben e, gelen istek üzerine yeni geldim eve, e, dışarıdaydım. E, yaptım. E, inanın detaylı bakmadım. Sadece fiyatına baktım. E, ne kadar olması gereken fiyatına. E, şimdi o fiyata göre bilançoyu inceleyeceğiz. iki bin yirmi birin üçüncü çeyreği ile iki bin yirmi ikinin üçüncü çeyreği bilanço düzenlemesine göre inceleme döneminde varlık yapısına bakmadan önce kısa arkadaşlar bu hisse incelemeye değer mi değmez mi? Hiç vaktimizi boşa harcamayalım. Hemen bakalım şirket ve ortak karlılığına ve bileşenlerine bakalım. Bunun için de birçok soru geliyor arkadaşlar. Bu DuPont analizi değil. Bu DuPont analizinden daha üst düzey bir gösterge tablosu.
Yani DuPont analizine benziyor olmuş olsa da DuPont analizi değil, bir üst daha faydalısı. Şirket karlılığı yaklaşık yüzde yüz üç artarken ortak karlılığı yüzde yüz doksan sekiz buçuk artmış. Ortak karlılığı şirket karlılık artışının üzerinde gerçekleşmiş. Birinci koşulumuz tamam. Şirket karlılık oluşumuna bakıyoruz bileşenlerine. Satış karlılığı yüzde altmış dokuz artmış. Katkı payı yüzdesi yüzde elli altıdan yüzde kırk dokuza gerilemiş. Fakat emniyet marjı yüzde otuz dörtten yüzde altmış altıya artmış. Yani risk düşük, şirkette riski düşmüş. Ortak karlılık bileşenlerine bakalım. Borçların öz kaynaklara oranı yüzde on yedi azalmış. Gayet güzel. Varlık karlılığı yüzde yüz üç artarken borçların maliyeti sadece yüzde on sekiz buçuk artmış. Ve net ortak karlılığı yüzde iki yüz elli artmış. Bu şirket tepeden tırnağa incelemeyi hak ediyor detaylı olarak. Varlık yapısından bakalım. Toplam varlık içerisinde işletme sermayesinin payı yüzde elli sekiz buçuktan yüzde yetmiş dört buçuğa belirgin şekilde artış sağlamış. Toplam varlıklar içerisinde maddi duran varlıkların payı yüzde otuz sekiz buçuktan yüzde yirmi dörde, reel olarak yüzde elli üç buçuk azalmış. <clears throat> Toplam varlıklar içerisinde toplam sabit kıymetlerin payı ise yüzde kırk bir buçuktan yüzde yirmi beş buçuğa belirgin şekilde ve reel olarak yüzde elli dört azalmış. Şirket cari fiyatlarla her ne kadar beş yüz sekiz milyon dört yüz kırk bir bin yedi yüz otuz dört lira mutlak değer olarak iktisadi varlık artışı sağlamış olmuş olsa da toplam varlıkları yüzde yaklaşık yirmi beş enflasyona maruz kalmış. İşletme sermayesinin bileşenlerine bakalım. Toplam varlıklar içerisinde hazır değerlerin payı yüzde altıdan yüzde dokuza kısmen artarken ticari alacakların payı yüzde on dokuz buçuktan yüzde on altıya, yaklaşık yüz on altı, yüzde on altıya azalmış. Bakacağız, değerlendireceğiz.
Toplam varlıklar içerisinde stokların payı ise yüzde yirmi beşten yüzde otuz buçuğa artmış. Bunun da nedenlerine bakacağız. Şimdi ticari alacaklarda azalış var. Hazır değerlerde artış var, stoklarda artış var. Nasıl değerlendireceğiz arkadaşlar? Önce hazır değerlerin esas faaliyetten artıp artmadığını bir kontrol edelim. Nakit akım tablosunda bakıyoruz. Evet, şirket işletme faaliyetlerinden e, altmış sekiz milyon dört yüz seksen beş bin altı yüz elli iki T L'lik e, hazır değerlerini artırmış. Esas faaliyetinden artmış. Güzel. Ticari alacaklar yüzde on dokuz buçuktan yüzde on altıya kısmen azalmış. Stoklar artmış. Şimdi burada bakmamız gereken reel satışlar. Reel satışlar yüzde dokuz buçuk azalış göstermiş. Bu hiç e, olumlu değerlendirilecek bir durum değil. Evet, mutlak olarak satışlar yüzde yüz yirmi yedi artış göstermiş olmuş olsa da <clears throat> reelde yüzde dokuz buçuk azalmış. Satışların bileşenlerine bakalım. Yurt dışı ihracat gelirleri yüzde kırk ikiden yüzde kırk beş buçuğa kısmen artmış. Yurt dışı ithalat giderleri ise yüzde altmış dokuz virgül yirmi yediden yüzde altmış altı buçuğa azalmış. Dolayısıyla işletme cari fazla vermiş. Peki ticari alacaklardaki artışın, şey, e, azalışın sebebi ne olabilir? Bakalım. Göstergelere bakalım. Alacak devir hızına bakıyoruz. Evet. Şirket bir önceki dönem alacaklarını seksen sekiz günde tahsil ederken vadeyi düşürmüş, artık alacaklarını altmış üç günde tahsil etmeye başlamış. Yani uzun vadeli değil, daha kısa vadeli e, satışlara başladığı için ticari alacaklarındaki azalma söz konusu. Yani likiditeye hızlı çeviriyor. Stoklarına bakalım. Evet. Stokları yüz on üç günde paraya çevirirken şimdi yüz yirmi bir günde paraya çevirmeye, nakite çevirmeye başlamış. Muhtemelen şirket e, fiyat artışlarından kendini korumak için stokları yüzde yirmi beşten yüzde otuz buçuğa çıkartmış.
Finansman yapısına bakalım. Varlık finansmanında toplam borçlar içerisinde kısa vadeli yabancı kaynakların payı yaklaşık yüzde elli ikiden yaklaşık yüzde elli beşe kısmen artarken, varlık finansmanında toplam borçlar içerisinde uzun vadeli borçların payı yüzde yaklaşık on dokuzdan yaklaşık yüzde on ikiye kısmen azalmış. Şirketin kısa vadeli borçları artarken uzun vadeli borçları azalmış. Bunun bir kısmını ödemiş, bir kısmı uzun vade e, şeyinden çıkıp, yapısından çıkıp kısa vadeliye dönüşmüş. Toplam varlıklar içe, e, varlık finansmanında şirket varlıklarını yüzde yetmiş bir oranında fonlarken cari dönemde yüzde altmış altı buçuk oranında fonlamaya başlamış. Toplam borçların e, oranı gerilemiş. Şirket öz kaynaklarını yüzde yirmi dokuz, varlıklarını yüzde yirmi dokuz virgül yirmi dokuzdan fonlarken şimdi yüzde otuz üç buçuğa çıkartmış. Varlık finansmanında borçların payı azalırken e, öz kaynakların payı artmış. <clears throat> Fakat varlıklarının yüzde altmış altı buçuk oranında toplam borçlarla fonlarken yüzde otuz üç buçuk oranında da öz kaynaklarıyla fonlamakta. E, ama borçların payı azalıp öz kaynakların payında bir artış söz konusu. Yine de işletmenin toplam borçları öz kaynaklarının iki kat üzerinde seyretmekte. Daha kapsamlı, daha detaylı inceleyelim. Önce yabancı para pozisyonuna bakıyoruz. İşletmenin bir milyar iki yüz doksan milyon bir önceki dönem yabancı para pozisyon açığı varmış. bir milyon iki yüz doksan bin, e, cari dönemde yetmiş altı milyon yabancı para pozisyon fazlalığı yaratarak cari dönemde yetmiş dört milyon altı yüz elli üç bin dört yüz elli iki lira net yabancı para pozisyon fazlalığı yaratmış ve şu göstergelerin daha önceki önemini söylemiştim. Bu da son derece olumlu. Finansman kaynaklarında kısa vadeli değişikliğe baktığımızda finansmanda öz kaynağın katkısı yüzde on dört artarken kısa vadeli borçların toplam borçlar içerisindeki payı yüzde on iki artmış. İşletme sermayesi, brüt işletme sermayesi yüzde dört yüz altmış sekiz buçuk yüksek oranda artarken finansal borçlar kısa vadeli borç içerisinde yaklaşık yüzde on yedi artış sağlamış ve net finansal borçları yüzde yüz yetmiş dört artış göstermiş.
Fakat finansal kaldıracı şirket e, ortak karlılığında lehine çevirmiş. Yani böyle bu tür borçlanma ölünceye kadar bu tür borçlanmaya razı şirket. Niçin? Finansal kaldıraç işletmenin için olumlu yönde lehine e, sirayet ediyor. Evet, döviz pozisyon fazlası yüzde beş bin sekiz yüz seksen altı buçuk oranında artarken ticari alacaklarıyla ticari borçlarını çevirme oranı da yüzde on dokuz artış göstermiş. Buraya kadar her şey güzel. Bakalım öz kaynaklarına. Toplam öz kaynaklar içerisinde dönem kar payı hızlı ve yüksek oranda artmış. Öz sermaye karlılık payı belirgin ve yüksek oranda artmış. Toplam öz kaynaklar yüzde on oranında ödenmiş sermaye, yüzde yetmiş sekiz oranında da içsel sermaye yaratım, geçmiş yılların karı, dönem karı ve dağıtılmamış yedek akçelerinden oluşmakta. Gelir tablosuna bakalım arkadaşlar. Toplam gelirler içerisinde toplam maliyetlerin payı yüzde yetmiş altı buçuktan yüzde altmış sekiz buçuğa belirgin şekilde azalmasının neticesinde gayri safi işletme kar payı yüzde yirmi üç buçuktan yüzde otuz bir buçuğa, reel olarak yüzde yirmi artmış. Faaliyet giderlerinin yüzde iki buçuktan yüzde sekize reel olarak yüzde iki yüz dokuz artmasının neticesinde de esas e, pardon arkadaşlar çok özür dilerim, yanlış yere bakıyorum. Faaliyet giderlerinin yüzde dört buçuktan yüzde sıfır yetmiş dokuz faaliyet geliri cari dönemde faaliyet gelirine dönüşmesinden ötürü esas faaliyet karlılık payı yüzde on dokuzdan yüksek şekilde yüzde otuz ikiye artmış. Sebep faaliyet giderleri bir önceki dönem toplam gelirler içerisindeki payı yüzde dört buçukmuş giderlerin payı, fakat cari dönemde yüzde sıfır yetmiş dokuz faaliyet geliri elde ettiğinden e, esas faaliyet karlılık payı yüksek oranda artış sağlamış, reel olarak yüzde elli iki buçuk artış göstermiş. Finansman giderlerinin toplam gelirler içerisindeki payının yüzde on bir buçuktan yüzde on buçuğa yavaşça azalmasının sonucunda da vergi öncesi karlılık payı yüzde yedi buçuktan yüzde yirmi ikiye artmış. Reel olarak vergi öncesi karlılık payı yüzde yüz elli dokuz buçuk artmış. Şimdi bu şirket bugün tabana verdiler. Şimdi arkadaşlar hak ediyor mu? İşte burada rakamlar burada.
Şimdi bu fiyat hareketesi spekülatif değil diyen birisi çıksın karşıma. Şimdi bu bilanço ödüllendiriliyor mu? Yatırımcı açısından cezalandırılıyor mu? Peki yatırımcı bu bilançoları almayacaksa hangi bilançoları alacak? Yani dört milyar vergi ertelemesine gidirip dönem karını beş milyar gö- gö- görülen şirketlere mi yatırım yapacak? Ve şirket toplam gelirler içerisindeki vergi payı yüzde ikiden cari dönemde yüzde üçe artışıyla birlikte net dönem kar payı yüzde beş buçuktan hızlı ve yüksek oranda yaklaşık yüzde on dokuza, reel olarak yüzde iki yüz dokuz artış göstermiş. Burada sıkıntı ne? Burada sıkıntı ne? Finansman giderlerinin e, finansman yapısında e, finansal borçların artışı on dokuzdan yirmi üç buçuğa artışı toplam kaynaklar içerisinde, net finansal borçlarının da yüzde yetmiş dört oranında artışı. Ee, burada olumsuz olan. Önemsiz mi? Hayır, önemli ama istisnası var. Bu istisnayı nerede görüyoruz? Diyoruz ki böyle borçlanma ölümüne ben varım. Niçin? Varlık karlılığı yüzde yüz üç artarken borçların maliyeti yüzde on sekiz buçuk artmış. Yani yüzde on sekiz borç, yüzde on sekiz buçukluk borç maliyetiyle varlıklarını yüzde yüz üç varlık karlılığı sağlamış. Ve net ortak karlılığı yüzde iki yüz elli. Yani bu borç şirkete kaynak sağlamış. Külfet değil, tam tersine e, sağladığı fonlarla e, karını artırmış. Bir başka olumsuzluk nerede? Reel satışlarındaki yüzde dokuz buçukluk azalış. Şu ana kadar baktığımız daha bitmedi. Kaldı ki dış ticaret fazlası veriyor şirket. Yabancı para pozisyon açığı yok.
Nakit akım tablosuna bakalım. İşletme faaliyetinden nakit girişi yok. Esastan da yok. Sıfır olarak hesaplanmakta. Efendim, şirket faal, e, mevcut kapasitesini korumak ya da artırmak için bir dizi yatırımlara gitmiş. otuz beş milyon, otuz altı milyon nakit açığı vermiş. Evet. Fon kaynak kullanımına bakalım. Şimdi bakın arkadaşlar. Fonların yüzde kırk ikilik kısmı faaliyetlerinden elde edilmekte. Nasıl? Bunun yüz kırk sekiz hatta yüz kırk dokuz milyonu dönem karı, otuz yedi milyon üç yüz seksen sekiz lira amortisman karı sağlamış. Nerede kullanmış? Ne dedik? Kaynak pasiflerdeki artış ya da varlıklardaki azalış dedik. Yüzde kırk üç buçuk en yüksek, evet yüzde kırk üç buçuk oranında finansal borçları artmış. Bakıyoruz, yüz en yüksekte yüzde otuz üç, yüzde otuz dört stoklara, yani finansal borçlarıyla finansal borçları kaynak olarak kullanmış, kaynak olarak yaratmış kısa vadeli e, finansal borçlarını ne yapmış ondan? E, stoklarda kullanmış. Evet, yüzde kısmı faaliyetlerden elde edilmekte. Yüzde kırk üç buçuk ağırlıkla finansal borçlar artışı ana kaynak oluşurken yüzde otuz dört ağırlıkla stokların artışı ana kullanım olmuş ve şirket yatırımlara yüzde on dört fon harcamış, fonlamış, yatırımlarını fonlamış. Rasyolarına bakalım. Şirketin likidite oranları artmakta ama olması gereken sınırın altında kalıp likidite riski taşıyor. Efendim, faaliyet oranları başarılı, kaynak yaratma başarılı. Burada sadece faiz ödeme gücünün azalması olumsuz. Etkinlik oranları da gayet olumlu.
Şimdi bu şirketin bugün taban yiyecek bir bilançoya sahip değil. Tam tersine e, dünü yirmi yedi otuz altıdan fiyatlanarak kapatmış. E, bugün de taban yemiş. Henüz yememiş ama e, bayağı yüzde yedi, yüzde sekizlik fiyat ezilmiş. Bu tamamen spekülatif arkadaşlar ve olması gereken değerinin çok altında işlem gördüğünü söyleyebilirim. Evet, bunu aklınızda tutun yani bu bilançoyu. Diğer bilançoları da bu şekilde değerlendirmeniz daha kolay ve daha basit olur. Bir başka model şirkette görüşmek üzere arkadaşlar.